Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere e, standart hata, ölçme ve değerlendirmede standart hata, hatta şu kalemi kullansak daha iyi. Standart hata ve güven aralığını işleyeceğiz. Önce standart hatayı işleyeceğimiz için standart e, hatayı e, bulacağız. Standart hata dediğimiz şey şu oluyor arkadaşlar. Eee Önce formülünü vereyim. Standart hatayı ben S H ile gösteriyorum. Standart hata. Kısaca göstereyim. Nasıl gösteriliyor bilmiyorum da ben bu şekilde göstereyim. Standart hata şuraya S H indis indirdim. Standart hata S H. Şöyle. Standart sapmayı da standart sapmayla karıştırmayalım. Bunu da S ile gösterelim. Ee, bir de güvenilirlik katsayısı var. Katsayısı. Ben o da G ile gösterelim. Şimdi önce formülünü yazalım. Onu farklı bir renkle yazalım. Onu da şöyle güzel bir yeşille yazalım. Standart hata eşittir. İndis olacak bu. Ee, standart sapma çarpı standart sapmayı S ile gösteriyorduk. Ee, karekök içinde bir eksi e, güvenirlik katsayısı. Güvenirlik katsayısını G ile gösterelim. bir eksi güvenirlik katsayısı. Ee, formül bu. Ee, peki bu standart hata ne işimize yarayacak? Standart hata şu işimize yarayacak. Ee, diyelim ki standart hatayı beş buldun. Standart hatayı beş buldun. Standart hatamız beş olsun. Hatta standart hatayısı beş olmasın da standart hatayı biz kendi kendimiz bulalım. Soru çözelim bununla ilgili. Soru. Hı. Soru. Diyelim ki e, güvenilirlik katsayısı mesela. Güvenilirlik katsayısı. Bunu soruda versin. Güvenilirlik katsayısı e, sıfır nokta yetmiş beş olsun mesela. sıfır nokta yetmiş beş olmasın da sıfır nokta on altı olsa. sıfır nokta otuz altı olsun.
Güvenilirlik katsayısı sıfır nokta otuz altı olsun. Ee, standart sapması da standart sapması da beş olsun. Bize standart hata miktarını soruyor. Ee, formülümüz neydi? Ee, standart hata eşittir standart sapma çarpı karekök içinde bir eksi güvenilirlik katsayısı. Güvenilirlik katsayısı. O da eşittir standart sapmamız beş. beş çarpı karekök içinde bir eksi sıfır nokta otuz altı. Standart tekrar standart hata eşittir. Ee, standart sapmamız beşti. Ee, birden sıfır nokta otuz altıyı çıkardığım zaman sıfır nokta altmış dört gelir. sıfır nokta altmış dördün karekökü de sıfır nokta sekiz. beş ile sıfır nokta sekizi çarptığımızda dört. Standart hata miktarı dört. Ee, standart hata miktarı e, bizim şu işimize yarayacak. Ee, diyelim ki benim ham puanım ham puanım mesela altmış olsun mesela. Şöyle biraz küçültelim bunu da yer yerimiz olsun. Şu yazıları biraz küçültelim. Biraz daha mı küçültsem? Zaten bunu anladınız arkadaşlar. Basit olduğu için ben bunu küçülteyim. Küçük haliyle yeniden anlatayım. Şöyle maksat biraz yerimiz olsun. Şimdi ne dedik? Ee, standart hata S H ile gösteriliyor dedik. Standart sapma S ile gösteriliyor dedik. Güvenilirlik katsayısı G ile gösteriliyor dedik. Ee, standart hata eşittir standart sapma çarpı bir eksi güvenilirlik katsayısının karekökü dedik. Ee, burada güvenilirlik katsayısı sıfır nokta otuz altı, standart sapması beş, standart hatasını bulduk. Biz buradan işlemi yaptık ve standart hatayı dört bulduk. Standart hata şimdi ne işimize yarayacak? Onu, onu onunla devam edelim. Şuraya sarı bir çizgi çekelim. Sarı hat olsun bu. Başlık neydi? Standart hata ne işimize yarayacak? Standart hata ne işimize yarayacak? Standart hata şu işimize yarayacak. Mesela e, de, diyelim ki e, Öğrencinin mesela yüzde altmış sekiz, yüzde doksan beş ve yüzde doksan dokuz güven aralığıyla veya yüzde altmış bilmem kaç hata payıyla puan aralığını bulmamıza, bulmamıza yarayacak. Şöyle, şöyle diyelim. Bakın biz her zaman e, öğrenci mesela sınavdan mesela diyelim ki e, Murat ölçme ve değerlendirme sınavından altmış alsın. Murat ölçme ve değerlendirme sınavından altmış alsın. Murat'ın ham puanı diyeyim. Ham puanı. Murat'ın ham puanı altmış olsun. Eğer ki bana dese yüzde altmış sekiz güven aralığında veya yüzde otuz iki hata payıyla Murat'ın puan aralığını bulundunuz dese yüzde altmış sekiz yüzde altmış sekiz güven aralığı yüzde altmış sekiz güven aralığı veya yüzde otuz iki hata payıyla ya veya yüzde otuz iki e, olasılıkla da diyebiliriz tabii. yüzde altmış sekiz güven aralığı veya yüzde otuz sekiz hata payıyla. yüzde otuz iki hata payıyla da denir. yüzde altmış sekiz güven aralığı. Biz güven aralığına göre yapalım. Murat'ın puan aralığı şu oluyor arkadaşlar. Ee, eğer ki e, şöyle Murat'ı tam ortaya alıyorsun. Murat'ın puanını tam ortaya alıyoruz. Ee, bir standart hata gidiyoruz. altmış, altmıştan standart hatayı çıkarıyorsun. elli altı, altmışa standart hatayı ekliyorsun. altmış dört. Bu altmışın üstünü karalıyorsun. Murat'ın yüzde altmış sekiz e, güven aralığıyla veya yüzde otuz iki hata payıyla e, puanı e, elli altı ile altmış dört arasındadır diyoruz. Ama bir standart hata. Yani bir standart hata. Unutmayın. yüzde altmış sekiz olduğu için. Peki hocam yüzde doksan dokuz olsa ve yüzde doksan dokuz e, ihtimalle yüzde doksan dokuz güven aralığı dese yüzde bir hata payıyla veya yüzde doksan dokuz güven aralığı olsa ne olur? Bu sefer de iki standart yüzde doksan beş özür diliyorum. yüzde doksan beş güven aralığında olsa ne oluyor? Bu sefer de iki standart hata. İki standart hata arttırıyorsun, azaltıyorsun. E Murat'ın puanı kaçtı? altmıştı. E, altmış, iki standart hata ne? sekiz yapıyor. Bir standart hata dört ise iki standart hata sekiz yapar. altmıştan sekizi çıkarıyorsun. E, elli iki, altmışa sekizi ekliyorsun. altmış sekiz arkadaşlar. Demek altmışı siliyoruz. Demek ki Murat'ın e, yüzde doksan beş olasılıkla elli iki ile altmış sekiz arasında bir puan almış diyoruz.
Ee, peki hocam yüzde doksan dokuz güven aralığıyla olsa ne olur? yüzde doksan dokuz güven aralığı olsa ne olur? Ee, bu sefer gene Murat'ta altmış yapıyor. Bu sefer üç standart hata. üç standart hata on iki puan yapıyor. Ee, altmıştan on ikiyi çıkardın kırk sekiz. altmışa on iki ekledin yetmiş iki. altmış aha da altmış ikinin üzerini kapatıyoruz. yüzde doksan dokuz güven aralığıyla demek ki Murat kırk sekiz ila yetmiş iki puan arasında bir puan almıştır demektir yani. Unutmayın yüzde altmış, altmış beş, yüzde altmış sekiz güven aralığını soruyorsa, e, yüzde altmış beş güven aralığını soruyorsa bir standart hata, e, yüzde doksan beş güven aralığını soruyorsa iki standart hata, yüzde doksan dokuz güven aralığını soruyorsa, e, üç standart hata oluyor arkadaşlar. üç standart üç standart hata hem arttırıyoruz hem puanı hem arttırıyoruz hem azaltıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle Murat'ın Murat'ın puanı altmıştı ya. üç standart hata on iki yaptı. on iki puan azalttık, on iki puan arttırdık. Ee, yüzde doksan beş standart hata, yüzde doksan beş e, e, güven aralığı iki standart hataya karşılık geliyor. iki standart hata art-, azalttık, iki standart hata arttırdık yani. Bu şekilde. E, son olarak e, sınıfın yüzde kaçından başarılıdır veya başarısızdır sorularında da şöyle yapıyoruz. Bu sayılar sabit her zaman. Peki bunlar normal dağılım göstermesi gerekiyor. Heh, buradaki sayılar stabildir her zaman. Bu aritmatik ortalama her zaman. Aritmatik ortalamayı şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Ee, buraya bir standart hata azaltıyoruz. Bir standart sapma gerçi bunda. Çünkü biz şeyde standart sapmayı da kullanıyor olabiliriz. Bilmiyorum. Sorunun gidişatına göre. Yüz sınıfın yüzde kaçtı? Şurada şu rakamları önce yazayım. Burası yüzde otuz dört, yüzde otuz dört. otuz dört, otuz dört. Burası da on üç, on üç. iki, iki. iki. Bu bir standart hata, şöyle diyeyim. Standart hata veya standart sapma. Şu an tam e, buraya hangisi uygulanır bilmiyorum da. Heh. Bu aritmatik ortalamandan bir standart e, hata e, azalmış, bir standart hata artmış. E biz bir standart hataya ne demiştik? E, yüzde altmış sekiz demiştik. Bu yüzde altmış sekiz.
Bu gördüğünüz gibi bu da yüzde doksan beş gördüğünüz gibi. iki standart hata azı arttı, azı artmış. iki standart hata azalmış. Ee, buranın tamamı da yüzde doksan beş. Aa, bu da yüzde doksan dokuz gördüğünüz gibi. Bu ikisi de iki standart hata olduğu için yüzde doksan dokuz. Şimdi gelelim sorulara arkadaşlar. Soru olarak e, şeyden yararlandık arkadaşlar. E, uzman kariyerin deneme seti. Ondan yararlandık. Oldukça kaliteli soru. Şimdi soruya geçelim. Şimdi normal dağılım gösterdiği bilinen ve aritmetik ortalaması kırk iki, güvenilirlik katsayısı sıfır nokta yetmiş beş, yüzde doksan dokuz aralığıyla olasılıkla, yani güven aralığıyla otuz sekiz ile altmış iki puan aralığında bir puan almış. Bu testin standart sapmasını buluyor. E biz şimdi standart e, şöyle şimdi bu bu kişi otuz sekiz ile altmış iki puan aralığında aldığına göre şöyle burada buradaki sayı, burada öyle bir sayı var. Şu an bilmiyoruz. Ee, burası otuz sekiz. Burası altmış iki. Buradaki ortadaki sayıyı bilmiyoruz. Ortadaki sayıyı bilmiyoruz. Ee, ortadaki sayıya ortadaki sayıyı her zaman şöyle buluyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle buna bunu toplayıp ikiye bölüyoruz. altmış iki ile e, otuz sekizi topladın yüz. yüzü ikiye böldün elli. Hocam bunu başka yolu var mı? Elbette ki var. Bunu ikiye böl, bunu ikiye böl, ikisini topla. Mesela otuz sekizin yarısı on dokuz. E, altmış ikinin yarısı otuz bir. E, otuz bir ile on dokuzu topla elli. Bu tam orta nokta. Biz ne yapıyorduk? elliyi karalıyorduk değil mi? E, yüzde doksan dokuz aralıkla üç standart hata değil miydi? üç standart hata. Zaten belli bak. bir standart hata, iki standart hata, üç standart hata. E, o zaman şöyle. E, bu, burası otuz, e, bu otuz sekiz aynı zamanda e, elli eksi üç standart hata. Bu altmış iki aynı bu otuz sekiz tabii. Bu da altmış iki de e, elli artı üç standart hata değil mi? elli artı üç standart hataya karşılık geliyor. E, o herhangi bir tanesini kullanan bizim bizi standart hatayı bulmamız gerekiyor ya. Herhangi bir tanesini kullanalım.
Ben bunu kullanmak istiyorum. elli eksi üç standart hata eşittir otuz sekiz. E bu otuz sekizi bu tarafa attım. E, on iki. Bu üç standart hatayı da diğer tarafa atıyorum. üç standart hata. O zaman standart hatamız dört. Ama bize neyi soruyor? Standart sapmayı. Bakın şıklara dört koymuş ama bize standart sapmayı soruyor. E standart sapmanın formülü neydi? Standart hata formülü vardı. Standart hata eşittir standart sapma çarpı karekök içinde bir eksi güvenilirlik katsayısı değil miydi? E standart hatamız dörttü. dört eşittir. Standart sapmayı bilmiyor. Zaten onu soruyor. bir eksi güvenilirlik katsayısı. Güvenilirlik katsayısı kaçtı? sıfır nokta yetmiş beşti. Soru vermiş zaten. E, sıfır nokta yetmiş beş. E, dört eşittir. Standart sapma çarpı e, karekök içinde karekök kalktı artık. E, e, birden sıfır nokta yetmiş beş çıktı. sıfır nokta yirmi beş kaldı. sıfır nokta yirmi beşin karekökü sıfır nokta beş. dördü sıfır nokta beşe böleceğiz. Her iki tarafı sıfır nokta beşe böldüğümüzde dört bölü sıfır nokta beş yapıyor. Her iki tarafı sıfır nokta beşe bölmek demek o sayıyı iki ile çarpmak demek. O zaman standart sapmamız sekiz yapıyor arkadaşlar. Ee, buna göre bu öğrenci sınıfın yüzde kaçından başarılı, e, daha başarılıdır? Ha, sınıfın yüzde kaçından daha başarılıdır dese şeyi kullanıyor, standart sapmayı. Ama e, olasılık falan sorsa, hata payıyla sorsa, ihtimalle sorsa falan, bu tip şeyler sorursa standart hatayı kullanıyoruz. Ee, biz burada standart sapmayı kullanacağız şimdi. Şimdi şöyle, bizim sayılarımız neydi? Buraya en, en ortaya aritmetik ortalamayı yazıyorduk. Aritmetik ortalamamız kaç? Aritmetik ortalamamız kırk iki. Şey sınavdan kaç almıştı? elli almıştı değil mi? O, bununla bunu toplayıp ikiye bölüyorduk ya. otuz sekiz altmış ikiyi topladık. yüz, yüzün yarısı elli. Buraya elli, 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 elli. Ha şöyle diyeyim şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bura, buradan buraya otuz dört, otuz dört. Ee, şurası on üç, on üç. Bu rakamlar sabit arkadaşlar. iki. Şunu güzel çizeyim arkadaşlar. Böyle bir şekil olmaz.
Şöyle yapayım. Ee, arkadaşlar bu kuraldır. Her zaman ortaya aritmetik ortalama yazılır. Aritmetik ortalamamız kırk iki. Şöyle bir kural var. Buraya aritmetik ortalamadan bir tane çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Buraya her zaman yüzde otuz dört, yüzde otuz dört, yüzde on üç. Tabii bu biraz daha küçük olacak çizgisi. Çünkü normal dağılım çizgisi. yüzde on üç, yüzde on üç, yüzde on üç biraz daha uzatalım. Evet, yüzde iki, yüz, işte biraz on üç. Bir de yüzde iki, yüzde iki. Şöyle bu normal dağılım. Bunun çizgisini çizmeye gerek yok arkadaşlar. Ee, şimdi standart sapma, standart sapma arttıracağız her zaman. Ee, bunların her birini bir, bir basamak katı. Standart sapmamız dörttü değil mi? Standart sapmayı soru vermiş. Yok, standart sapmayı biz bulmuştuk. Standart Standart sapma sekizdi arkadaşlar. Ee, standart sapma sekiz. O zaman sekizer sekizer arttıracağız. kırk ikiye sekiz arttırdın elli. Aha, bizim zaten puanımız bulundu. Biz buradayız o zaman. elli puan. elli puan sınıfın yüzde kaçından daha başarılıdır? Her zaman sol taraftaki daha başarılı olduğumuz, sağ taraftaki daha başarısız olduğumuz. Şimdi baktım. E, otuz dört biz buradayız ya. Bunların toplamı otuz dört otuz dört daha altmış sekiz, on üç daha seksen bir, e, iki daha seksen üç. Bunların buçuklarını da ekleyelim. Hadi on üç buçuk on üç buçuk olsun. seksen dört, yani yaklaşık olarak seksen beş gibi bir şey. seksen dört oluyor. Bakın arkadaşlar. Biz buradayız. Ee, otuz dört otuz dört altmış sekiz iki daha yetmiş seksen üç buçuk, yani seksen üç buçuktan seksen dört oldu. Yuvarladık, seksen dört oldu. Yani aşağı yukarı yüzde, sınıfın yüzde seksen dördünden daha başarılıdır. Peki sınıfın yüzde kaçından daha başarısızdır dese o zaman da yüzde on altısından daha başarısızdır diyecektik arkadaşlar. Ee, bakayım şöyle mi? Kaçıncı soruydu? Ha, bunun yanıt anahtarı burada değil ki ama. Yanıt anahtarı kırkıncı kaçtı? otuz dokuz D kırk C. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.